Ben Fatma Dursun. Bugün sizlere saç ekimi operasyonlarını yapmak için hangi mevsimler daha uygun olur bunlardan bahsetmek istiyorum. Ülkemizde 4 mevsim yaşanıyor olsa da saç ekim operasyonu yapmak hangi mevsimde daha uygun olacaktır? Bir takım kurallar var. Bilinen bir gerçek var ki kış aylarında yaptırmak daha doğru, yaz aylarında biraz daha zor gibi. Fakat bu doğru, yanlış bir algı değil tabii ki. Kurallara uyulduğu takdirde her mevsim yapılabilecek bir operasyon aslında. Nedir bu kurallar diye anlatacak olursak da yaz aylarında tabii ki hava koşulları biraz daha sıcak ve terlemeye müsait olduğu için biraz daha güneşten uzak kalmakta fayda var. Yapılabilir, sonuçlar çok da güzel olabilir. Güneş ışınlarına maruz kalmamak ve terlememek burada çok önemli. Onun dışında kış aylarına geldiğimiz takdirde aslında orada da var bir takım yasaklar. Aşırı soğuğa maruz kalmak, kar akışında, kar yağışlarında altında kalmamak, yağmurda ki özellikle az da olsa dolu şeklinde <laughs> yağan yağmurların altında kalmamak. Bu gibi olan hava koşullarına dikkat edildiği takdirde kış aylarında da problem olmayacaktır. Yaz aylarında da problem olmayacaktır ki iki mevsimde de aslında yine de fitness, sauna, güneş, hamam bunların hepsine dikkat edilmesi gerekiyor. Burada bahar ayları baktığımız zaman daha yani hava koşulları sonbaharda, ilkbaharda daha müsait olduğu için daha çok rağbetler tabii ki bu aylarda oluyor. Evet, kurallara daha az uymak zorunda kaldığımız için tercihen bu aylar isteniyor hasta danışanları tarafından. Ama söylediğimiz gibi kurallara, detaylara uyulduğu takdirde hiçbir şekilde komplikasyon yaratmayacağının garantisi verilebilir. Hepinize sağlıklı ve mutlu günler diliyorum.